Futbolu yaşlı ve taraflı dayıların sunmadığı program Kale Arkası'ndan hepinize merhaba. Kale Arkası çünkü fakiriz. Bu hafta ülke futbolunda her gün bir olay yaşandı. Her gün. Önceki takımlarımızın 4'te 3'ü Avrupa'da başarılı oldu. Onları yürekten tebrik ediyorum. Szymanski her 40 dakikada bir gol atıyor ya da asist yapıyor. Bu nasıl performans abi diye soracak olursanız bence skorer değil.
Szymanski, Mimanski skorer değil.
Mert Hakan herkesle kanka olacak enerjiyi nereden buluyor ya? Adam Arda Güler'i alnından öpüyor. Fred'le böyle böyle dans ediyor. Herkes de kanka. Takımın net kaynaştırıcısı. Livakovic Fener'e geldi. Altay Manchester United yolcusu. Gerçekten Altay Manchester United'a gidiyor. Hem de yaklaşık 7 milyon euroya. Evet Altay. Fenerbahçe taraftarının kendi sahasında pet şişe attığı Altay. Umarız Altay İngiltere'de başarılı olur. Birinci kaleyi devralırsa şaşırmam da. Ha bu maç gelecek, ha bir dahaki maç gelecek. Ha geldi, ha geliyor, gene yazdı derken sonunda İstanbul'a geldi Ponçik. O kadar çok beklemiş ki Fenerbahçe taraftarı. Sanırım Fenerbahçe TV'de şöyle bir diyalog yaşanmış. Ahmet bak şimdi bu Livakovic geliyor ya. Tuvalete bile gitse, evet tuvalete. Tuvalete bile gitse peşinden gidip çekiyorsun. Beşiktaş Dinamo Kiev'i son dakikalarda attığı golle yendi. Yani maçın son dakikalarında bir şey diyemiyorum şimdi. İyi bir şey mi kötü bir şey mi? Olay halı saha maçına dönmüştü. Yani top bir orada bir orada bir orada bir onlar atacak gibi bir biz atacak gibiyiz. Bu arada spikeri gerçekten tebrik ediyorum. Harika maç sundu. Birisini daha tebrik etmem lazım. Gedsonfernandes. Abi sen ne ayak ya? Galatasaray taraftarı Gedson Fernandes'i izlerken akıllarından neler geçiyordur neler. Neyse ben bu maçla ilgili şuna değinmek istiyorum. Lucescu amca çıkmış. Diyor ki Afrika milli takımına karşı oynadık. Bizde ise 11 tane takımdan yetişmiş futbolcu vardı diyor. Şahtar'la Avrupa'da şov üstüne şov yaparken takım Brezilya karması değil miydi? Hayır bir de adama demezler mi? Tamam abi Şaperenko'yu ver bize, biz sana Muleka verelim. Demezler mi? Derler. Ama Lucescu yine her zaman olduğu gibi bahane üretme makinesi. Salla babam salla. Kendi evimizde oynamadık, zemin kötüydü, çok Afrikalı vardı, savaş vardı. Bırak abi, bırak o zaman. Ronaldo selamun aleyküm dedi.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Elhamdülillah ve Ronaldo milyon dolar. Elhamdülillah milyon dolar. Elhamdülillah. Ve Galatasaray. Bu Icardi artık yani şaşırtmıyor. Drogba dedi ki Icardi ile beraber oynadığımızı düşünsene. Valla Galatasaray taraftarı bunu hayal bile ederken tüyleri diken diken olur. O kadar iyi bir ikili olur. Ama taraftarlara baktım mesajlarına, Drogba'ya yedek olacaksan gel yazmışlar. Boynuz kulağa geçer. Icardi gerçekten her golü muazzam. Attığı kafa golü, Dönerek yaptığı vuruş. Ne diyelim? Şu ana kadar Icardi'si olan kazandı. Buradan Galatasaray yetkililerine sesleniyorum. Abisi şu Zaha'nın elinden telefonu alın ya. Bakın zaten burası spekülatif bir ülke, <laughs> tamam mı? Her gelene kronik denir. Bu takım fark etmeksizin söylüyorum. Zaha geldiğinden beri doğru düzgün süre alamadı. Takım Norveç'te can çekişiyor. Geçmiş battaniyeye böyle come on guys diye story atmış. Atma abi atma, burası Türkiye. Kronik derler. Ya da at, bana ne. Enerjik bir program olduğu için önemli noktayı sona bıraktım. Şunu söylüyorum. Avrupa'da rakip takım tutarken rica ediyorum mantıklı düşünelim. Rakip takımın kazanmasının Twitter'da ya da yeni adıyla X'de alacağınız birkaç etkileşimden ya da sabah iş yerine gittiğinizde bir Galatasaraylı ya da bir Fenerbahçeli arkadaşınızla 5 dakikalık dalga geçmekten başka ne işe yarar? Bakın bu ülke bu sezon Avrupa'ya 4 takım gönderdi, 4. Şampiyonumuz 3-4 tane eleme oynuyor ki Şampiyonlar Ligi'ne gidebilsin diye. Avrupa Ligi'nde takımımız yok. Soruyorum. Twente'nin, Molde'nin ya da Dinamo Kiev'in yenmesinin size ne yararı var? Ama Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Adana Demirspor'un ve Beşiktaş'ın yenmesinin size çok yararı var. Kale arkasından da bu haftalık bu kadar. Kafiye ile bitirdim. 1150 takipçili bir kanala göre çok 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 fazla emek harcıyorum. Kaliteli işler ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum çünkü her abonelik, her beğeni benim bu kamera karşısında oturmama ya da bilgisayar başı daha fazla vakit harcamama yardımcı oluyor, motive oluyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.